Herkese tekrardan selamlar. Geekhane'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir haftalık bir aradan sonra tekrar haftanın haberlerinin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bunun için özür dilerim. Geçen hafta biraz yoğunduk. Daha
Yoğundun. Arkadaşın keyfi yüzünden hiç boşuna tırıvırı yapma. Neyse devam et.
doğrusu ben biraz yoğundum. Neyse, zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü bu hafta güzel haberler var. Zaten geçen hafta da yapmadık. İlk haberle başlamak istiyorum. <laughs> Change.org'daki Amber Heard'ın Aquaman 2'den atın kampanyası 1 milyonu aşmış imza olarak. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsun? Amber Heard'ı seviyor musun? Daha doğrusu öyle sorayım.
Ya aslında daha detaylı olarak bu haber vardı geçen hafta ama bir arkadaş sebebiyle yayınlayamadık. Neyse çok detaylara takılmayalım. Yani zaten bu olayda Johnny Depp'in haklı olduğu aşikar biliyoruz.
Tabii.
Ama böyle bir halk desteğini de arkasına alması aslında bir de hatta 1 milyonu da aştı yani. Çok görülen bir şey değil bu. Hani Warner Bros.
Ki
Buna rağmen oyun şeyden çıkarmazsa
hala diretiyor. Hı hı.
sence çıkaracak mı? Bence çıkarmamakla büyük hata yapar çıkarmazsa.
Bence çıkarmayacak ama tabii filmin gişesi biraz düşer bence.
Ya bir de Johnny Depp ne kadar haklı biliyoruz ya zaten adamı neler yaptı Amber Heard ama yine de İngiltere'deki mahkeme onun aleyhine karar verdi.
Hı hı.
Yani
Neyse ya, bunlar zaten magazinsel konular. Bizi çok ilgilendirmiyor.
neyse devam edelim. Bu şey yine devam bir nevi devamı var aslında Johnny Depp'le alakalı kısmı. Bu Fantastic Beasts 3 filminde Johnny Depp yerine Mads Mikkelsen'i Grindelwald olarak seçmeye çok yakınmış Warner Bros.
Hı hı.
Bence yani güzel bir şey olabilir aslında. Yani Johnny Depp, tabii Johnny Depp'i izlemek daha iyi olurdu ama Mads Mikkelsen de ondan aşağı kalır bir oyuncu değil. O da çok iyi oyuncu. Ben yokluğunu hissetmeyiz diye düşünüyorum onun dışında.
Ben de bu hafta bu Mads Mikkelsen'in cast haberlerini gördüm ama henüz Geekhane'nin Instagram sayfasında paylaşamadım. Haftanın haberlerini kısmetmiş bu haber. Yani Mads Mikkelsen'in zaten bu dizisi vardı ya, hangi diziyle parladı bu? Bir tane Hannibal.
Hannibal.
Oradan tanıyoruz zaten. Kaliteli bir oyuncu. Yani bence Johnny Depp artık kovuldu. Onun yerine birisi gelecekse hiç fena olmaz Mads Mikkelsen.
Parasını da aldı zaten oynamadan.
10 milyon dolar sağlam.
İyi oldu aslında. Ben sevindim aslında. Adam hakkıydı yani. İyi iştiyse parasını verdiler.
Şu an evde göbek atıyordur. Düşünsene 6 ay çalışmayacak, etmeyecek, 10 milyon doları aldı. Gerçi kariyeri açısından biraz kötü, hani filmde oynamayacak falan ama yine de 10 milyon dolar güzel para.
Ama büyük haksızlığa uğradı. Neyse oraları çok şey yapmıyorum da Mads Mikkelsen şey diyordu. Ben bir haber şeyinde böyle bir adamın yorumu vardı. İşte diğer büyücüleri yiyecek mi acaba diyordu. <laughs> Hani Hannibal yiyor ya diğer insanlar.
Evet. Bu Amerikanların mizahına da bayılıyorum. Yani çok garip garip şeyler düşünüyorlar. Neyse, sonraki haberi geçiyorum. Witcher dizisinin ikinci sezon çekimleri ekipte çıkan 4 pozitif Covid vakası yüzünden ertelenmiş. Ama iyi haber, Henry Cavill ve diğer başrol oyuncuları pozitif değilmiş. Bu çekimlerin Covid yüzünden durmasının ikinci seferi oluyor. Mart ayında İngiltere'de karantina başlıyormuş. Henry Cavill Instagram'da bir paylaşım yapmıştı. Stüdyoya gidiyormuş çekimlere devam etmek için.
Henry Cavill falan iyi ki daha Covid'e yakalanmamış ama eli kulağında herhalde yani o da illa bir noktada yakalanabilir belki. Yani çok dikkat etmesi lazım.
Hı hı.
Herkes yakalanıyor ama tabii bu ikinci ertelenmesi bu arada bu Witcher dizisinin. İlk bir de Mart ayında ertelenmişti galiba bu Christopher Hughes muydu işte neyse bu Tormund var ya Game of Thrones'daki turuncu saçlı.
Evet. Aynen. Aynen.
O Covid yakalanmıştı. Covid'e yakalanmıştı. O da ikinci sezonda olacak biliyorsun Witcher'ın.
Hı hı.
İşte ondan sonra ikinci Covid vakası bu. Yani Covid yüzünden ertelenme vakası.
Ya bence bu gidişle ikinci sezonun gelmesi yazı bulur gibi ya.
Ne yazı? Bence 2022'ye kayacak.
Normalde biliyorsun.
2021'i ben bulmaz bence. 2021'i bulmayabilir.
Hatta hatırlıyor musun? Sen de geçen kış ilk sezonu izlerken sana şey demiştim. Oo, gelecek kışa kadar ne yapacağız? Yani gelecek kış beklemek zor olacak yani ikinci sezon için.
Sen dua et sene sonunda çıkacak mı?
Hı.
Virüs daha kötüye giderse 2022'ye zor.
Tabii o zamanlar bu Covid Movid olayları yoktu. Hani bayağı bir kötü oldu ya. İlk sezonu zaten hatırlamıyorum. İkinci sezon çıktığında herhalde tekrar izlememiz gerekecek diye düşünüyorum.
Aslında bu benim ilgimi çeken haberlerden aslında.
Evet.
Mandalorian izleyenlerin de çok daha fazla ilgisini çekecektir. Deadline'ın haberine göre Boba Fett'in kendi dizisi geliyor. Zaten Boba Fett Mandalorian'ın ikinci sezon birinci bölümün sonunda gözüktü izleyenlerin de bileceği gibi.
Hı hı.
Bu arada Deadline'ın dediğine göre Mandalorian dizisi 3. sezon çekimlerine gelecek hafta da başlayabilirmiş. Gelecek sene baharda da başlayabilirmiş. Ya bu belirsizliğin sebebi Boba Fett dizisi yüzünden. Çünkü eğer Boba Fett dizisini çekmeye başlarlarsa ya onun çekimleri bitmeden önce işte Mandalorian sezon çekimleri başlamayacak.
Yani bu arada sezon 3 daha resmi olarak onaylanmadı Mandalorian dizisinin ama Jon Favreau 2020 sonunda çekimlere başlamayı planladıklarını söyledi.
Yani ben henüz iki bölümünü izledim. İlk iki bölümünü izledim Mandalorian dizisinin. Çok yorum yapamayacağım bu haberle alakalı. Ama bana şey saçma geldi. Neden Boba Fett dizisini çekmek için Mandalorian'ın bitmesini falan bekliyorlar? Hani neden ayrı ayrı çekmiyorlar? Acaba Jon Favreau falan yine kendisi mi yapacak bu diziyi?
Valla bilmiyorum ya. Başka bir ekibe güvenmeyecek mi acaba Disney? Aslında akıllılık etmiş olur ama izleyici, bizim gibi izleyiciler açısından büyük, yani ben çok büyük, çok seviyorum bu Mandalorian dizisini. Daha geç izlemek istemem. Zaten 8 bölüm. Her bölümde yarım saat falan, yani hiç dişimin kovuğuna gitmiyor açıkçası bölümler.
Hı hı.
Çok güzel ama
Lafını Hı hı. Lafını kesiyorum ama burada topu Netflix'e atacağım. Çok benzer bir durum yaşanmıştı geçtiğimiz yıllarda. Biliyorsun bu Daredevil'ın 3. sezonu çıkacağı zaman ikinci sezonu yayınlandıktan sonra Defenders'ı çekeceğiz diye Daredevil'ın çekimlerini ertelemişlerdi. Sonra olan Daredevil olmuştu. Biliyorsunuz 3. sezonun izlenme oranları çok düşmüştü. 2 sene ara verildiği için ki haklıydı zaten, 2 sene ara verilmesi çok saçma bir durumdu. Acaba Mandalorian'da da aynı durum olur mu? Sence ertelerler mi bir sonraki 3. sezon çıkış tarihini? Hani Boba Fett dizisi yüzünden.
yani bence bu asıl burada önemli nokta bu ikinci sezonun gittiği nokta. Yani Boba Fett sezon sonunda falan böyle önemli birkaç bir şey yaparsa, hani oradan kendisine bayağı bir ortam hazırlanırsa muhtemel olarak dizisi çıkar.
Hı hı.
Yani Mandalorian sezon 3'te etkilenebilir haliyle ama ya bilmiyorum, Jon Favreau kendisi mi yapar? Başka bir ekip mi görevlendirir Disney yine, hani böyle Dave Filoni ile beraber Jon Favreau'nun olduğu güzel bir ekip gibi güvenilebilecek güzel iyi bir ekip bulabilirler mi? Evet, bence zor. Bilmiyorum ya. Belki bulurlar. Ha, bu arada söylentilere göre Mandalorian dizisinin spin-off'ları da gelecekmiş de asıl bu haber benim hiç hoşuma pek gitmedi. Çünkü ya Mandalorian'ı siz güzelce devam ettirin. Ondaki karakterlerin spin-off'larına gerek yok bence. Zaten harika giden bir dizi var. Boşuna yani hiç rezil etmeyin. Bir şeyi tutturdunuz.
Abi zaten bu günümüzde çok şey oldu ya artık. Hani başlarda güzel geliyordu, hatırlıyor musun? Bir 5 sene önce falan bir dizi izliyorsun, çok hoşuna gidiyor. Yan dizisi çıkacak diyorsun. Çünkü daha önce hiç öyle bir şey olmamış.
Güzel ama artık bu günümüzdeki şeyler pek samimi gelmiyor ya.
Boys'da da aynısı oldu. Daha ikinci sezon devam ederken yine spin-off'ları çıkacak dediler.
Game of Thrones. Game of Thrones'ta da aynısı oldu.
O bitti ama o bitti. Sonra çıkmaya başladı. Hani çıkacak haberler geldi.
Yok, haberleri bitmeden önce gelmişti. Sonra işte neydi? Netflix Witcher. Witcher yani ben Witcher'ın 10
Evet bak onun da spin-off'u daha birinci sezon bitti. Spin-off'u çıkacakmış.
ben mesela Witcher'ın spin-off'unu izlemek istemiyorum açıkçası. Ben daha diziyi sevmedim. Daha diziyi
Mesela spin-off'lardan en çok mesela Breaking Bad çok sevdiğim bir dizi ama Better Call Saul ya bir sezon devam ettim sonra ne bileyim izleyesim gelmedi. Çok ilgimi çekmedi. Ya sevdim ama hani ne bileyim böyle çok aşırı devam ettiremedi kendini bana.
Neyse işin özü spin-off'lara çok sıcak bakmıyoruz açıkçası.
Ya evet ama son olarak şu yani Mandalorian'ı umarım böyle güzel devam ettirirler. Yani 8 bölüm mesela en son 3.
Hı hı.
bölümünü izledim ikinci sezon çok harikaydı ya. Yani
Neyse.
evet.
O zaman sonraki haberimize geçiyorum. Square Enix firmasının Marvel Avengers oyunu 50 milyon dolar zarar ettirmiş firmaya. Bu haberle alakalı çok detay yazmamışız ama büyük ihtimalle oyunun satış rakamlarından dolayıdır diye tahmin ediyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ya bence çok sürpriz değil bu zarar etmesi. Detaylar çok önemli değil. Ben baktım habere. Yani çok önemli değil.
Hı hı.
Gerek yok detaylara.
Bir şekilde zarar ettirmiş yani.
Hayır, şurada önemli nokta şu. Ya ben sana söyleyeyim. Ya oyunu zaten ya şöyle söyleyeyim. Bir kere adamlar MCU filmi çeker gibi hareket etmeye çalıştı herhalde Marvel. Yani hani film Marvel Avengers filmini ne yaparsak yapalım izleniyor diye bir havası şey var ya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar da hani o Avengers oyunu çıkaralım. Zaten Avengers hani çok da için doldurmaya gerek yok. Karakterlerin tasarımları falan zaten Black Widow falan kimse beğenmedi. Nasıl bir tip yani o falan.
Ya ben biraz daha detay bir yorum yapmak istiyorum bu konuyla alakalı. Çünkü oyunun beta versiyonunu da oynamıştım. Ya bu gamerların çok incelemelerine falan bakmıştım oyunun çıktığı dönem, yani yazın. Genel problem şuydu bence bu oyunla alakalı. Oyunun ana hikayesi var. Bu ana hikayeyi yapımcılar odaklanmak yerine oyunun online kısmına çok ağırlık vermişler. Böyle olunca ne oldu? O ana hikaye kötü olunca hani online'dan biraz da işte bu paralı satın alma, hani skin falan koymuşlar, kıyafetler. Oradan para kazanma falan.
Evet, onu hatırladım şimdi. Evet böyle çok oyun içi oyuna 500 lira veriyorsun bir de ekstra şeyler vardı.
Anladım. Evet.
Doğru hatırladım onu.
Ya şimdi düşünüyorum hani sen bir oyuna zaten 300 lira 400 lira veriyorsun. Yani TL olarak gerçi biraz saçma olan 60 dolar diyeyim Amerikan şeyinde. Hani bu oyunun büyük çaplı bir oyun sonuçta. Hani hikayesinin bir şey yapması lazım ama bunlar online'ı tercih etmişler. Bence bu oyunu batıran şey buydu. Ben oynamadım şahsen. Sadece betasını oynadım. Satın almadım ama en azından o dönem incelemeleri arasında hani bu yorumları çok sık görüyordum.
Ya bir de şöyle bir komik bir tarafı da var. Zaten bu oyun zarar edip batınca Spider-Man oyunu var ya bu şeyin Insomniac'ın.
Hı hı. Insomniac Games.
Onun remastered versiyonunda bir göndermesi vardı. Bu Avengers Tower'ın orada falan bir bilmem ne göndermesi varmış Spider-Man'in. Onu bile kaldırmışlar remastered'da. Düşün hani oyun şey yaptı, ilişkimizi keselim tamamen diye.
Bence mantıklı bir hareket. Çünkü hani düşünsene o iki oyunu da oynayan birisi şey diye düşünse bu iki oyun acaba aynı evrende mi? Spider-Man'in değeri düşer gözünde adam. Spider-Man oyunu.
Aslında bu haber geçen haftanın haberiydi ama arkadaş şey olduğu için ya bu hafta aslında bir hafta geçtiği için bu haftanın yani geç olduğu için bu haber biraz önemini kaybetti ama çünkü çıkan 3. bölüm sebebiyle ama neyse arkadaş yüzünden DM'den yüklenirsiniz arkadaşa. Evet. Size bir hafta geç ulaştırıyoruz onun yüzünden. Neyse.
Kusura bakmayın.
Apple TV Rosario Dawson'ın Mandalorian dizisinin ikinci sezonunda olacağını onayladı. Apple TV'nin abonelerine gönderdiği promo mailinde paragrafta geçen Rosario Dawson ve Timothy Olyphant gibi konuk oyuncular cümlesi her şeyi açık etmiş oldu. Ayrıca Hasbro'nun çıkacak olan Ahsoka Tano'nun ışın kılıcının oyuncağının kutusunun üstündeki resmin surat olarak Rosario Dawson'a çok benzediğini de görebiliyoruz. Daha önceden bildiğimiz üzere uzun bir süredir kendisinin Ahsoka Tano'yu oynayacağı üzerine çok kuvvetli söylentiler vardı zaten. Ya fakat Disney bu konuda resmi bir açıklama yapmadı. Ya zaten Timothy Olyphant ikinci bölümde Marshall karakterini oynamıştı.
Hı hı.
Pardon, birinci bölümde Marshall oynamıştı Timothy Olyphant. Zaten Rosario Dawson da yani şimdi üçüncü bölümü izleyenler zaten anlayacak. Bu haberin doğruluğunu anlamış olacak. O yüzden çok uzatmıyorum ve geçiyoruz.
Synder Cut fragmanı Warner Media'nın bütün sosyal hesaplarından kaldırılınca hayranlar film iptal oldu diye panik oldu doğal olarak. Twitter üzerinden bir hayranın HBO Max Help hesabından bahsederek Synder Cut fragmanının neden kaldırdığını sorması üzerine HBO Max Help sayfası Justice League Snyder Cut'ın 2021'de HBO Max'te çıkacağını söyledi. Fakat fragmanın neden kaldırıldığına dair cevap vermedi. Yani ben bunu şu an öğreniyorum. Bu hafta kaçırmışım bu haberi. Sen ne düşünüyorsun? Sence neden böyle bir şey yapmışlar?
Ya geçen haftanın haberiydi aslında bu da, neyse. <laughs> Burada aslında Bu şeyden, bunun birkaç bir sebebi vardı. Ben geçen hafta şey yapmıştım.
Hı hı.
Bu büyük ihtimalle müzik yüzünden telif yedi. Bir Hallelujah müziği var. Ondan telif yedi büyük ihtimalle. En büyük sebep o. Ya da trailer'ının internetten öyle kesilmesinin sebebi, yani o resmi hesaplardan kaldırılmasının sebebi, ya birkaç muhtemel sebebi vardı. Bu şey, bir sebebi bunlardan Warner Max logosu olduğu için kaldırıldı diye düşünülüyor. Hani çünkü Warner Media logosu ile değiştirilmek için diye artık Warner Max aşamalı olarak kaldırıldığı için Warner Bros'tan. Bir de diğer bir sebep, muhtemel sebebi bu daha büyük. Ama eğer bu sebepse çok büyük bir rezillik, fragmandaki Hallelujah müziğinin hakları yüzünden, copyright problemi yüzünden yani. Böyle bir saçmalık eğer bu müzik hakları yüzünden ise eğer büyük bir rezillik yani böyle Warner Bros.
Ya onu siz önceden halledemiyor musunuz?
İçin.
Yani koskoca fragmana müzik koyacaksınız.
Açıkçası bence bu müzik olayı daha akla yatkın geliyor. Çünkü Warner Bros. O kadar beceriksiz bir firma ki bir müzik hakkının telifin parasını bile yatırmadan böyle <laughs> kafasına saçma sapan bir iş yapmış olabilir.
Ya bir de şunu diyeyim, fragmanda zaten o müziğin olması da çok saçmaydı. Çünkü şeyin arkadaki sesleri bastırmışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Snyder Cut'ta sadece müzik çalıyordu bu Hallelujah ne işte ismi neyse. Çok saçmaydı. Hiç hoşuma gitmemişti yani.
Yani evet. Çok da <laughs> yani Synder Cut. Bir de şey ek olarak buna Justice League 2'yi falan tease etmiş. Bir de bu
Hı.
Darkseid'ın görüntüsünü bu Zoom meeting'de paylaşmış. Bir de işte bu Martian Manhunter'ı falan göstermiş fotoğrafını. Yani hiç bunları haber olarak eklemeyecektim de şimdi aklıma geldi.
Boş.
Ya umurumda bile değil yani. Gelince izleriz de yeter artık, bir dur da izleyelim Snyder ya.
Aynen boş yapıyor.
Bir sonraki haber yine firmaların duyar kasması haberi. James Bond No Time to Die filminden sonraki yeni James Bond filmleri klasik filmler gibi olmayacakmış ve yeni James Bond kadın olacakmış. Lashana Lynch bu karakterin kendisi olacağını onayladı ve hatta kendisi James Bond'a tam anlamıyla zıt bir karakter olacakmış.
Yani bence seriyi bitirirler. Böyle bir şey yaparlarsa kimse izlemez.
Ya bir kere hani James Bond'u bırakın, hani farklı spin-off filmi falan bir şey yapın, anladın mı? Ya da ne bileyim hani farklı bir şey. Hani niye James Bond'u var olan bir karakteri atıyorum. Hani erkek olan bir karakteri, şey olan bir karakteri, ne bileyim hani etnik, cinsiyet fark etmez.
Hı hı.
Onu niye değiştiriyorsunuz ki? Yani insanlar tabii haklı olarak hani James Bond fanları çıldırır yani. Hani hatta kadına şey yapmışlar. İnternette bayağı linç etmişler. Tamam, linç etmeye gerek yok ama kadının suçu değil de kadın da Çok fanları galiba şey yapacak açıklamalarda bulunmuş birazcık kışkırtacak.
Hı hı. Ya bence burada ne yapsalar güzel olurdu biliyor musun? James Bond evreninde hani hiç mi kadın ajan yok? Yeni bir karakter yaratsınlar. James Bond evrenindeki bir kadın ajanın hikayelerini izleyelim. Mis gibi güzel yani. Bunda bir sıkıntı yok.
Ya zaten olay şu bak, hani James bu franchise olarak fark etmez. Her franchise'da aynı şeyi, aynı haltı yiyor firmalar. Hani illa hani şirin gözükeceğiz diye belli bir gruba hani ya karakterin etnik şeyini değiştiriyorsunuz ya siz de elinizde güzel zaten çok güzel etnik karakterler var ya da yaratın, hani altı dolu çok güzel karakterler yaratabilirsiniz.
Hı hı.
Yani ne bileyim mesela şimdi mesela çok güzel etnik karakterler var Marvel'da. Siz onları kullanmamak yerine ya da DC'de kafanıza göre hani hali hazırda olan bir karakteri değiştirmeye bence gerek. Hani ya illa James Bond ya adı olması gerekmiyor kadının. Başka bir şey yapabilirsin. Ya benim çok umurumda değil James Bond, aşırı fanı olmadığım için ama daha güzel bir şey yapılabilirdi sanki.
Bu arada Tenet filmi 15 Aralık'ta Blu-ray, DVD ve dijital olarak çıkıyor. Tenet Box Office'te dünya genelinde sadece 347 milyon dolar gişe yapabilmiş. Kısaca çakılmış.
Virüs vardı zaten ama biraz şey oldu. Deney faresi oldu bizim Nolan.
Bizim için güzel oldu çünkü yazın biliyorsunuz sinema izleyicileri için çok kötü bir dönemdi. Hiç film vizyona girmiyordu. Tenet'i izlemiştik. Yani filmi çok beğenmememize rağmen bu arada incelemesini de yapmıştık. Onu da kartlara eklerim. Onu da izleyebilirsiniz Tenet'in incelemesini. Yani çok bizi şaşırtmadı ya. Christopher Nolan çok ısrar etti. Gereksiz bir ısrar üzerine vizyona girdi. Gişede de çakıldı.
Zaten bu Nolan'ın filmi çakıldı diye şey yaptılar. Bütün firmalar filmlerini çekmeye karar verdiler. Nolan kendini feda etti.
Hı.
Hepsi uğruna.
Deney faresi oldu.
Hepsi uğruna feda etti abimiz. Evet.
Nolan iyi bir tokat yemiştir Warner Bros'tan. Bunun üstüne.
Acaba belki bir uçak daha patlatabilir miyim diye gitmiştir.
<laughs>
<laughs> Uçağı da kafanda patlatacağız.
Aynen, Warner Bros. Şey demiştir. Sen gel buraya.
747 Boeing'i gel kafanda patlatalım.
<laughs>
Neyse. Günün son haberi Wanda Marvel'dan geliyor. Wanda Vision 15 Ocak'ta Disney Plus'a geliyormuş. Ya tabii Türkiye'de gelmediği için herkes korsandan izleyecek tabii ama
Evet, maalesef.
maalesef Disney Plus gelse de izlesek oradan da. Bu da
Tabii biz korsandan izlemeyiz. Yani Disney Plus biz o yetkilileri izliyorsa bizi.
Moon Knight dizisi prodüksiyonu da 2021 başında Budapeşte'de başlıyor.
Ya bu arada Budapeşte de bayağı son zamanlarda dikkatimi çekti. Çok film dizi çekiliyor. Mesela Witcher orada çekildi bak. Dune çekildi.
Evet.
Ondan sonra şey başka ne çekilmişti? Ya bir sürü şey çekiliyor. Şimdi aklıma gelmedi de. Ha, Black Widow çekildi bak mesela en büyük. Hatta çekilirken ben görmüştüm zaten. Çok güzel sahneleri var yani. O filmi de bekliyorum. Yani Budapeşte bayağı ama şey yüzünden bu ucuz prodüksiyon kuruluyor. Vergi falan az verdirtiyorlar devlete falan. O yüzden oradan şey yapıyorlar.
Yani ya WandaVision'ın bu kadar ertelenmesi tabii kötü oldu. Normalde 2020'nin sonunda izleyecektik. Yani bu yılın sonunda 2021'e ertelenmesi kötü oldu ama ne yapalım, bekleyeceğiz artık.
Moon Knight de erken başlıyormuş ya. Çabuk değil mi ya? Daha Oscar Isaac %100 kesinleşmedi bile. Değil mi?
Ve ön prodüksiyon falan da yani başlamadı.
Bana çabuk geldi. 2021 başı falan. Bir de Budapeşte de yani virüs falan hiç iyi gitmiyor. Her gün günde 5000 vaka falan çıkıyor. Hatta daha da fazla. Nasıl olacak o iş ben bilmiyorum.
Herhalde oyuncuları karantinaya falan alırlar diye düşünüyorum.
Yani bilmiyorum, çok sıkıntı işler. Yani uzun bu dizi filmler bayağı sekteye uğrayacak daha bir süre daha çekim ve çıkış tarihi olarak.
Hı hı. O zaman haftanın haberlerinin sonuna geldik. Her zamanki gibi bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun dışında destek olmak istiyorsanız ve daha fazla bu tarz içerik görmek istiyorsanız kanalda lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.